Her an ulaşılabiliyor.
NFT Aynen öyle. Yani böyle ciddi bir kıymet var ama daha klişe bir cevap vermem gerekirse fiyatına bakarsınız. Yani eğer değer kabulünüz maddi bir şeyse dünyanın bugün en değerli NFT'leri belli zaten. Belki de yola ilk onlar çıktığı için ama hala <clears throat> CryptoPunk'lar bir kenarda duruyor. Ape'lerimiz geldi. Beeple'ın tablosu var. Baktığınız zaman bir tarafta maddi bir değerlendirme kriteri var ama ben hiç o tarafta değilim. Diğer tarafta çok farklı kriterler var ve biz bu Başak Hanım da söyledi. Sergimizi aslında bugün pazar günü bitirecektik. Tahminimizin çok ötesinde bir ilgi gördük ve ben mesela biraz blockchain, kripto sevenler, NFT'yi öğrenmek isteyenler veya sanatçılar gelir herhalde diye düşünüyordum. İnanılmaz farklı ve geniş demografiden insanlar geliyor sergimize ve gerçekten hani biz kapıları hiç o ilanda yazdığı saatlerde kapatamıyoruz. İlgiden dolayı hatta uzattık, sağ olsun mekan sponsorumuz da bize akaretlerde uzatma iznini verdi. Şimdi bir ortaya gerçekten sevgili Buğra, sevgili Tamer, belki bizler güzel bir şey çıkarmış olabiliriz. Orayı kıymetli yapan bize üretimlerini veren sanatçılar. Ve ben orada şöyle bir şey de gördüm. Yani videolar, resimler, fotoğraflar, dijital sanat eserlerinin yanı sıra Metaverse'e yapılmış kıyafetler de vardı.
Evet.
Yani böyle görülesi bir şey, böyle geniş bir değer algoritması olan bir şey özetle.
Yani artık sanat şekil değiştirecek gibi görünüyor mu? Yani eskiden oralarda daha çok fiziksel olarak eserler sergilenirdi.